Herkese selamlar millet, ben Ali. Bugün size bedava bir şekilde nasıl otuz T L'lik Steam Key kazandım bunu bahsedeceğim. Ee, videoya geçmeden beğenip abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Özellikle abone olmanız beni çok mutlu eder. Çünkü şu anda videolarımı izleyen kişilerin yüzde seksen yedisi abone olmayan kişiler tarafından, yüzde on iki nokta beşi abone olan kişiler tarafından izleniyormuş arkadaşlar. Ee, sizden ricam, siz izle, izliyorsunuz, hani bir abone olup da bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ee, videoyu da beğenirsiniz tabii ki beğenirseniz. Kullanacağım, kullanacağımız sistem Tosla, daha önceden de tanıtmıştım bunu ama ilk önce size bir ödeme kanıtlarını göstereyim. Burada benim iki tane aldığım ödeme kanıtı var. Ee, iki arkadaşımı davet ettim ve karşılığında on T L değerindeki Steam Key'i verdi burada. Ben bunları kullandım. Bu yüzden gösteriyorum. Burada da var bir tane. Aynı zamanda bir tane de burada var. Ee, ve burada bir tane de Domino's indirim kodu var. Bunu isteyen kullanabilir. Ben daha kullanmadım arkadaşlar, eğer tarihi geçmediyse. Aynı zamanda sizden kayıt olan kişi de ekstra üç T L kazanıyor ve siz de üç T L kazanıyorsunuz. Yani şu şekilde, siz iki kişiyi davet ettiniz. üç üç altı T L katı-, kazanıyorsunuz. Aynı zamanda yeni indirdiyseniz ekstra üç T L daha kazanıyorsunuz bir kereye mahsus. Yeni indirdiğinizi farz ediyorum. dokuz T L bir kere de kazanıyorsunuz. Ve on T L'lik Steam Key alıyorsunuz. Bunu ister satarsınız, isterseniz kullanırsınız. Benim burada gördüğünüz üzere üç tane kullandım. Hepsini yirmi yedi Mart'ta kullandım arkadaşlar. on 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 diye kullanmışım ve gittim E T S iki aldım ben bur-, buradan. Ee, birkaç tane, e, yanında böyle şeyler de verdi. Ee, bir hesaptan maksimum üç kişi davet edebiliyorsunuz arkadaşlar ve kişi başına üç T L kazanıyorsunuz. Yani üç, altı, dokuz ve yeni indiriyorsanız, ilk kez kayıt oluyorsanız da üç T L daha kazanıyorsunuz, on iki T L. Aynı zamanda şu anki kampanya eğer devam ediyorsa, ki devam ediyor, bu ara ara böyle kampanyalar yapıyorlar. iki kişi de davet edince on T L'lik Steam Key veriyorlar arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, buradan gösterdiğim kanıtları da açıklama kısmına linki vereceğim. Ee, siz buradan hemen indir kısmı var tabii ki ama siz Android ya da iOS kullanıyorsanız sizin direkt kendi marketinize yönlendirecektir. App Store'da var, ee, ve Google Play'de var. Şeyde var mı? Huawei için var mı bilmiyorum ama muhtemelen vardır. Ee, buradan direkt indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, indiriyorsunuz ve ay başında parayı yatırıyorlar. Bu şey, hani bu kodları hemen gönderiyorlar ama ödemeyi, yani parayı ay başında hesabınıza yansıtıyorlar. Misal siz benden indirdiniz. Bugün ayın kaçıymış? yirmi dokuz. Oo, ay başı da gelmiş aslında. Hani ayın ortasında indirdiğini düşünürsek, ayın on ikisinde on üçünde indirdiniz diyelim. Hesabınıza para direkt yansımaz. Ya da davet ettiniz, direkt hesabınıza para yansımaz. Ayın E, üçü ila beşi arasında hesabınıza para yansır. Bildirim gönderirse parayı hesabınıza yansıt-, yansıttık diye. Siz daha sonra bu parayı nasıl çekeceksiniz onu da anlatayım. Parayı isterseniz Akbank uygulaması, Akbank A T M'sinden kartsız ve hesapsız şekilde uygulamaya girip, e, kartsız şekilde Akbank A T M'sinden çek diyeceksiniz. Size sekiz haneli bir, e, yazı gönderecek. Akbank A T M'lerinde de çok güzel bir şey var. Tosla işlemleri denilen bir kısım var. Ona tıklayacaksınız ve bu sekiz haneli kodu girince direkt ne kadar para çekmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve, e, hemen paranızı anında ödüyorlar. Bu şekilde çekebiliyorsunuz. E, aynı zamanda banka fark etmeksizin sizin adınız olması lazım. Yani ikisi de aynı isimdeyse, hem Tosla ismi hem banka ismi aynı isimse bir T L'lik bir yatırım yapıyorsunuz siteye, aman uygulamaya, daha sonra, e, hiçbir komisyon olmadan geri parayı çekebiliyorsunuz. E, para yatırmanızın sebebi de sanırım şu. Hani bankayı tanımak amacıyla. E, nasıl olur, nasıl anlatabilirim size? Yani o bankayı tanıyor ve oraya bir daha bir numara girmeden direkt ödeme yapmak için arkadaşlar. Bu şekilde e, burada harca bölüştür tarzında şeyler var. Bunu zaten girince siz göreceksiniz. E, yedi yirmi dört transfer yapabiliyorsanız para yatırdığınız vakitte hiçbir komisyon almıyorlar arkadaşlar. Burası çok güzel. Aynı zamanda ücretsiz bir şekilde bunun kartını da sipariş edebiliyorsunuz. Tosla beklenilen bir şey var arkadaşlar. Eğer bunların kartını sipariş ederseniz, e, mesela burada Storiel'de yüzde elli indirim. Online yemek ve market harcamalarında yüzde on, e, geri ödeme kazanıyorsunuz. Mesela yüz liralık bir alışveriş yaptığınız vakitte doksan T L geri ödeme yapıyorlar size. İste gelsin de yirmi beş T L indirimi varmış. Buradan siz bakarsanız CarrefourSA'da arkadaşlar yüzde on geri ödeme yapıyormuş. Mesela işte dediğim gibi yüz T L'lik bir alışverişte on T L geri ödeme yapıyor. Papara gibi. Çok güzel arkadaşlar. Ee, aynı zamanda birçok işte P U B G'dir, Zula'dır birçok oyunda, e, ekstradan U C mi derler, Epin mi derler, onlardan veriyor arkadaşlar. Bence kesinlikle kullanmanız gereken bir kart. Açıklama kısmına linkini bıraktım arkadaşlar. Dediğim gibi indirip kullanabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız beğenip abone olmanız yeterli ve önereceğiniz bir video tarzı varsa ya da özellikle çekmemi istediğiniz bir site tanıtım varsa yorum kısmından belirtirsiniz. Şu seksen yediyi birazcık düşürsek iyi olur. Abone olursanız gerçekten memnun olurum. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.
Gök Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Gök Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu. Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu.